Arkadaşlar burası neresi? Burası Çamlıca Tepesi. Diyorum ya artık biraz böyle bayram tatiline, bayram moduna girdiğimiz için hem böyle diyoruz kurbanlarımızı alalım, hem gezelim, hem hava alalım. Biraz sosyalleşelim değil mi? Buraya geldim. Niye geldim? Bayramdan sonra kendi ekip arkadaşlarımı buraya getirmeyi çok istiyorum ve haftanın hatta bir veya iki günü şöyle göstereyim size. Muhteşem bir yer. Türk bayrağımız var. Çok büyük Türk bayrağımız var ama o şu an biraz geride kaldı ister istemez. Yani Çamlıca'nın tam tepesi burası bu arada. Bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler zaten biliyordur. Sosyal bir tesis bu arada. Fiyatları da çok iyi. Hoş ben hiçbir şeyin fiyatına takılmam. Yani ben mutluysam <laughs> fiyat umurumda olmaz ama şöyle size bir gezdirmek istedim İstanbul'u ya. İstanbul'u derken Boğaz'ı, denizi. Buradan da muhtemelen çıkarım bir şey yaparım. Kuleli yaparım. Orada muhtemelen bir çay içerim veya Salacak sahili, Kız Kulesi. Ondan sonra da ofisimize döneriz. Akşam çünkü yola gidecek olan arkadaşlarımız var. Ofis içinden de yola gidecek arkadaşlarımız var. Ben de yarın akşam nasip olursa anneciğimi alacağım. Bir Kastamonu yolculuğum var. Anneme bir sözüm var. Seni köye getireceğim diye. Kendi köyümü de bu arada uzun yıllar oldu. Görmedim. Bir 10 yıldan fazladır. Belki daha fazla. Muhtemelen 13 yıl oldu. Böyle değişiklik olsun istedim. Görün istedim. İzleyin istedim. Ben burayı çok sevdim. Gerçekten de hani yeşilliği, doğası, insanları muhteşem bir yer. Hani gerçekten tavsiye ederim arkadaşlar. Hani bilmeyenler için özellikle hani adres verebilirim. Sorun yeter ki bana siz.